Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bütçe kamusal hakları öncelemeli ve iyileştirmeli. Toplum faydasına olmayan hizmetler bütçede yer almamalı. iki bin yirmi beş yılı bütçesi yaklaşık yüzde kırk beşi savunma ve güvenlik harcamaları, vergi harcamaları ve faiz harcamalarına gitmekte. Buradan toplumsal refaha düşen hiçbir şey yok. Sağlık Bakanlığı bütçesi. Bunun bariz bir örneği aslında hasta garantili şehir hastaneleri. iki bin yirmi beş yılı sağlık bütçesinden yüz dört milyar altı yüz iki milyon lira ödeme yapılacak. Yani genel bütçenin yüzde onundan fazlası buraya aktarılmış olacak. İşte kamu zararı. Halkın kolaylıkla ulaşabildiği hastaneleri kaldırıp şehirlerin öte ucuna hastaneleri yapmanız da tam bir işkence. Bakın iki bin yirmi yılında toplam sağlık harcamaları milli geliri oranı yüzde beş iken iki bin yirmi üçte yüzde dört nokta üçe gerilemiş durumda. Yine Türkiye O E C D sağlık ortalama harcamalarında sondan üçüncü sırada. Ortalama dokuz nokta iki, Türkiye ise dört nokta üç, yarısından bile az. Bu durumda bu bütçede sağlığa ayrılan payın az olduğu ve en az iki katı kadar bir payın sağlığa ayrılması gerektiği görülmekte. Nereden bulacağız demeyin. Gayet açık. Bütçenin direkt olarak yüzde kırk beşi nereye gidiyorsa oradan rahatlıkla bu karşılanabilir. Faizi kim ödeyecek diyeceksiniz. Sermayeye sözümüz var. Hasta garantili şehir hastaneleri, geçiş garantili köprüler, köyler ne olacak diyeceksiniz.
Sayın Bozdağ, Sayın Bozdağ bir izin verin, süreyi tutalım. Değerli milletvekilleri, Sayın Bayraktutan, Sayın Bayhan, değerli milletvekilleri, Sayın Öztunç, yani lütfen dışarıda muhabbet eder, ederseniz daha memnun oluruz. Ama içeride, içeride hatibin konuştukları anlaşılmıyor. Sizin sesiniz ta oradan buraya kadar geliyor. Yani başka herkese saygı gösterirseniz daha çok saygı görürsünüz. Sayın Bozdağ buyurun.
Teşekkürler. Köyler ne olacak diyeceksiniz. Garantiyi kimler vermişse onlar ödesin diyeceğiz. Bakınız, toplum nitelikli bir sağlık hizmeti almak istiyor. Daha önemlisi hastalanmamak istiyor ve bunun koşullarının sağlanmasını istiyor. Demokratikleştirilen bir sağlık sisteminde sağlık politikalarının belirleyicisi olmak istiyor. Ama her alanda olduğu gibi burada da merkeziyetçi bir yönetim anlayışı insanların sağlıklı olma hakkını tek eline almış durumda.
Bugün gerçekleşmiş olan bir milyar poliklinik başvurusu yine artan randevu kuyrukları ile sistem tıkanmıştır. Hastalar bu kısır döngüde iyileşmemekte. Poliklinikte randevu bulamayan hastalar acile yönelmektedirler. iki bin yirmi üç yılında yüz elli milyon beş yüz yirmi üç bin acil başvurusu olmuştur. Bu sayı yüz kişi başına O E C D ortalaması yirmi yedi iken ülkemizde yüz yetmiş yedidir. Bu hastaların yüzde sekseni yeşil alan, yani acil olmayan kategoridedir. Yani polikliniklerde birinci basamakta çözülecek sağlık sorunları sistemin yanlış kurgulanması yüzünden ikinci basamağa, üçüncü basamağa yığılmaktadır. Bu piyasacı sağlığın tercihiyle aslında özel sektöre alan açılmasıdır. Sağlık kamusal hak olmaktan çıkarılarak pazar haline getirilmiş ve hastalara çözümün adresi özel hastaneler, laboratuvarlar, görüntüleme merkezleri gösterilip sermayenin büyümesi teşvik edilmektedir. iki bin yirmi iki yılında devletin genel sağlık harcaması yüzde altmış beş artarken özel sektör yüzde doksan dört nokta dört oranında artmıştır. Özel hastane sayısı iktidarınız boyunca iki katına, özel hastane yatak sayısı ise üç katına çıkmıştır. Özel hastanelerin cihaz sayıları M R, ultrasonografi, mamografi gibi cihazlarda kamudan daha fazla kapasiteye sahiptir. Yani kamu bile isteye geri bırakılmaktadır. Özel sektör kamuya göre yirmi yılda iki katından fazla büyümüş ve sağlık sektörünün bugün bir bölü üçünü kontrolüne almıştır. iki bin yirmi bir yılında cepten sağlık harcaması on beş nokta dokuz iken iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde on sekiz nokta beşe kadar yükselmiştir. Sağlık hızla piyasalaşmaktadır ve toplum sağlığa cebinden daha fazla para harcamak zorunda kalmaktadır. Hastanelerden hizmet alımı adı altında laboratuvarlar ve görüntüleme merkezleri, hatta yoğun bakımlar bile kiralanmış ve niteliksiz kılınmıştır. Görüntüleme hizmet alımı tanı atlama ve yanlış tanıları yüzünden hastada, hekimde muzdarip durumda. Kâr hırsı insan sağlığını ikinci plana itmekte, sağlık güvenliği de tehdit, tehdit edilir hale gelmektedir. Piyasacı sağlık sisteminiz, yani siz Sayın Bakan, bu çarkın hizmetindesiniz. Bu çarkta yaşanan sağlık hakkı ihlal, ihlallerine kayıtsız kalmakta, denetimsiz kılmaktasınız. Yeni Doğan çetesi olayı tam da böyle bir zeminde ortaya çıkmıştır. Bu sağlık sisteminin uygulayıcısı, ısrarcısı, siz ve sizden önceki bakanlar bu sonuçlardan birinci derece sorumludur. İstifa etmenizi ve bu sağlıkta dönüşüm uygulamasının son bulmasını istiyoruz. Sağlık sistemi hastalık üreten, çete faaliyetlerine izin veren, meslek onuruna, etik ilkelerine zarar veren bir çürümüşlük içerisindedir. Hasta hekim arasındaki güven ilişkisi zedelenmektedir ve bunun sorumlusu hekim değildir. Tam da bu övündüğünüz ve faturasını sağlık emekçilerine, topluma kestiğiniz bu sistemdir.
Koruyucu sağlık hizmetlerine yapılan yatırımların azalması toplum sağlığına önüm veri, önem verilmediğini göstermektedir. Birçok sağlık göstergesinde bunu görüyoruz ve bölgesel eşitsizlikler hızla artmakta. Kızamık vaka sayıları iki bin yirmi iki yılında yüz yirmi yedi vakaydı, iki bin yirmi üç yılında beş bin seksen sekize çıkmış durumda. Bakanlığınız yıllardır kızamık aşılamasında yüzde doksan beş düzeyine erişildiğini söylüyor. Bu salgınların yaşanması ise bu verilerin doğru olmadığını gösteriyor. Eğer doğru olduğunu iddia ediyorsanız o zaman bu vakalardaki bu artışın nedeni nedir? Yine önlenebilir birçok kronik hastalık, bağımlılık artıyor. Tüm bunlar halk sağlığı uygulamalarının geri bırakıldığının en yalın göstergeleri. Bruselloz ve şarbon gibi endemik hastalıklar bugün Ağrı, Van, Bitlis, Muş illerinde oldukça yüksek oranda görülmekte. Ne hayvan sağlığı ne de insan brusellozunu önlemek için etkili hiçbir çalışma yapılmamaktadır. Bebek ölüm hızı bin canlı doğumda iki bin yirmi üç yılında dokuz nokta sekize yükselmiş durumda. O E C D ülkeleri ortalaması üç nokta altı, Kürt coğrafyasında on dört nokta dokuz, Türkiye ortalamasının bir buçuk katı. beş yaş altı ölüm hızı artmış durumda. Hekim dağılımı orantılı değil. Kürt coğrafyasında yüz bin kişiye yetmiş üç uzman hekim düşüyor. Türkiye ortalaması yüz on dokuz. Tüm bu tabloda biz halk sağlığı yatırımlarının artmasını, eşitsizliklerin giderilmesini beklerken siz yeni yönetmeliklerle aile hekimlerine performans dayatan, iş ve ücret güvencesini ortadan kaldıran bir çalışmayı dayatıyorsunuz. Aşıya, tarama testleri için kitlere ulaşılamıyorken, toplum H P V ve grip aşısının ücretsiz olarak yapılmasını bekliyorken, kirasını bile ödemekte güçlük yaşayan A S M'ler bugün de bugün sağlıkta dönüşüm programınızın birinci basamağı nasıl piyasaya açarızın hedefi olmuş durumda. Şiddet doğuran sağlık sistemine rapora ücret gibi şiddeti artıracak yeni uygulamalar devreye sokulmaktadır. Aile hekimleri sorunlarına dik-, dikkat çekmek için Sayın Bakan toplam sekiz gün iş bıraktı, dönüp bakmadınız. Onlara siz ne işe yarıyorsunuz ki demek yerine oturup dinlerseniz hakikatte yaşanan sorunlar ile uygulamalarınızın neden olduğu yıkımı daha kolay göreceksiniz. Bir diğer konu, ana dilinde sağlık hizmeti almak haktır. Türkçe bilmeyen bir hastanın yakınının tercümanlığında dahi doğru bir anamnez almak mümkün değil. Doğru tanı ve düzgün bir tedavi yapılamaz. Pratikte tercüman bile aslında sorunu çözmede yetersiz. Hasta mahremiyeti ve sırrı açısından da sorun teşkil etmekte. Bütçe komisyonunda Kürtçe tercüman bulundurulması için verdiğimiz önergeler kabul edilmemişti. Ana dilinde sağlık hizmeti sunumu aşamasına kadar en azından geçici de olsa tercüman konusunda adımlar atmalısınız.
Cezaevleri sürekli sağlık hakkı ihlalleri yaşanmakta. Mahpuslar revire, hastaneye ulaşmakta zorluk yaşıyorlar. Kronik hastalığı olan mahpuslar düzenli olarak alması gereken ilaçlara erişim sorunu yaşamakta. Yine ağız içi arama dayatması mahpusların hastaneye gitmekten erinmesine neden olmakta. Sağlıklı gıdaya, temiz içme kullanma suyuna ulaşmakta zorluklar yaşanıyor. Yeni tip S ve Y tipi hapishaneler, tam bir tecrit ve izolasyon mekanları. Yine üçlü protokol nedeniyle muayene sırasında kelepçeli muayene yapılmakta. Hasta mahremiyeti ve hekim, hekimin sır saklama yükümlülüğü ihlal edilmekte. Konu hasta olduğu için konunun öncelikli muhatabı burada Sağlık Bakanlığı olmalı ve bu hak ihlallerinin önüne geçilmelidir.
Sayın Bozdağ, lütfen tamamlayın.
Teşekkürler. Bir de e-doktor uygulaması var. Sayın Bakan, bu konuya nasıl yaklaşıyorsunuz sorumdur. Sanal bir ortamda, kayıt altında, tam bir fizik muayene yapılamadan ve anamnez alınamadan, hasta mahremiyeti korunamadan ve birçok sağlık hakkı ihlali içeren bu uygulama nasıl tasvip edilebilir? Mesela işkence ya da kötü muameleye uğrayan bir mahpus durumunu doktoruna nasıl anlatacak, nasıl aktaracak? Sonuç olarak bu bütçe yetersiz ve bu bütçe tercihleri toplum sağlığından yana değil. Öncelikle piyasacı sağlık sistemi terk edilmeli. Bütçede sağlığın payı arttırılmalı ve koruyucu sağlık hizmetleri öncelenerek nitelikli, ücretsiz, ulaşılabilir, ana dilinde eşit bir sağlık hizmeti sunumu sağlanmalıdır. Saygılarımla.
Teşekkür ediyorum Sayın Bozdağ. Diğer söz talebi Bitlis Milletvekili.